Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne bileyim, bugün <laughs> değişik bir giriş yapmak istedim. Benim için özel bir şey çünkü Geometry Dash gibi güzel bir oyun oynuyoruz. Bugün farklı bir giriş yapmak istedim. Neyse, biz kendi <laughs> girişimizi yapalım. Bugün var ya mutluyum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Peyman. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çoğu kişinin bildiği ve benim de sevdiğim ama biraz da çok hayvan gibi kızdıran bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsunuzdur arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Ananı avradını var ya, görüyorum TikTok'ta falan ya da Shorts'larda falan. Millet bir oynuyor var ya bilgisayarda falan. Bu mouse'lar var ya bilgisayarda olan. Böyle basıyorlar basıyorlar falan, bayağı eğlenceli. Bunun mobil versiyonu falan da varmış. Ve ben de o yüzden telefondan çekebilirim. Fakir olduğumuz için bilgisayar alamıyoruz tabii ki de. Neyse hemen başlayalım. Bismillah diyelim, bakalım neler olacak. Başlayalım abi. Şöyle şuradan başlayalım. Arkadaşlar yapacağınız şey bunlara çarpmadan, yani böyle ekrana sadece basmanız gerekiyor. Bunlara böyle takılmadan geçeceksiniz. Yani müziğe ritmi uygulayacaksınız. Onun gibi bir şey. Yani biraz da kızdırıyor çünkü oyun. Ben bayağı sinir oluyorum. Evet, şu an çok iyi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunu oynarken size bir anımı anlatmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu oyunun bilgisayar versiyonu da var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ve ben de arkadaşlar şey yapıyorduk biz, biliyorsunuz ki ben hala okula giden bir vatandaş olduğum için. Biliyorsunuz arkadaşlar ben seneye 8'e geçeceğim. 7. sınıftaki olanlar bilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şey oluyor. 7. sınıfta bilişim teknoloji dersi var biliyorsunuz. Bilmiyorum sizde var mı ama yani benim yaşadığım şehir olan Yozgat'ta var. Bilişim teknoloji diye bir ders var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Uy bayağı ilerledik lan. En baştan mı başlatıyor? Oha. Neyse ya. Bilişim teknoloji diye bir ders var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ve biz de arkadaşlar biliyorsunuz bilişim teknoloji dersinde genelde bilgisayarla işleniyor dersler. Ve biz de arkadaşlarla şey yapıyorduk arkadaşlar. Bilgisayardan bu Geometry Dash oyununu oynuyorduk. Bayağı da eğlenceli geçiyordu ama bilgisayarla sanki daha eğlenceli gibi. Neyse çok boş <laughs> yaptık. Ama şimdi gerçekte yani şu an siz içinden şey diyor olabilirsiniz. Ya bana ne anasını satayım diyebilirsiniz. Neyse boş yaptık. Ya ben şey yapacağım ya, dur. Şey yapacağım. Bunu yapınca arkadaşlar yani aslında müzik sesi gelmiyor. Hay senin ben. Ya müzik sesi keşke gelse. Ya bu tuşa basınca arkadaşlar yani öldüğünüz yerden başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani tekrardan sizi sıfırdan başlatmıyor. Tek sıkıntı müzik yok. Sıkıntı olan şey o işte, müzik yok. Görüyorsunuz, dinliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bomboş bir ses var. Birazdan anlayacaksınız. Abi çok güzel ya, var ya TikTok'ta görüyorum adamlar böyle mouse'a falan basıyor falan. Bayağı güzel bir oyun yani arkadaşlar, benim de sevdiğim.
Yani açıkçası ben bu oyunu beğeniyorum. Bana göre gayet güzel bir oyun. Şu ana kadar hiç ölmedik. Hay şom ağzımı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öldüğünüz yerden başlatıyor sizi. Biz burada eğlenmiştik mal gibi. Hay senin ben. Oğlum. Hay senin ben. Oğlum. Bir dur lan. Mal gibi az önce sürekli ölüyorduk. Lan <laughs> ölecekmiş gibi hissediyorum. İşte bu. Tamam abi, bura çok güzel ya. Hay senin ben. Aha, geçiyor muyuz? Yes. Bence gayet güzel geçtik yani. Evet. Bu arada arkadaşlar video uzun olmasın diye orayı açtım. Bir de daha çok böyle pratik falan kolay olsun diye yoksa bayağı bir uzuyor. Evet, buraya geçtik. Şimdi buraya geçelim. Bu arada arkadaşlar bu oyundan daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar abonemiz düşmüş. Biz normalde 46 aboneydik, 44'e düşmüşüz. Video gelmiyordu o zaman. Video gelmiyordu uzun zamandır arkadaşlar. Yani uzun zaman değil de yani neredeyse 14 gün mü nedir? 14. Abi konuşamıyorum am. Ya bak yeter am. Of, dur ya. Neredeyse işte anladınız siz arkadaşlar. 14 gündür mü ne video gelmiyordu işte. Bugün atayım dedim. Boş günüm var dedim. Geometry Dash gibi güzel bir oyun atayım. Ama çok sinir edebiliyor genelde. Ya bir de niye sıfırdan başlatıyorsun ki abi sen ya? Hayır hayır hayır. Çok iyi. Hayır. Ya o elim oraya çarptı. Hadi. Çok iyi abi. Çok iyi gidiyor. Aynen çok iyi gidiyoruz. Aynen. Aynen. Ya bak hay senin ben. Oğlum. Bak. He? Bu çok uğraştırıyor ya, yemin ediyorum. Allah'tan var ya. Şey yapma tuşu var. Öldüğün yerden başlama, yoksa var ya boku yemiştik biz. İnsanı sinir ediyor yemin ediyorum bu oyun ya. Aha. Uhu. Hayır. Abi hep mal gibi ölüyoruz ya. Saçma sapan yerlerde ölüyoruz hep ya. Çık çık çık. Hayır hayır hayır. Çık çık. Aha burası biraz sıkıntı.
He, geldiğimiz gibi hemen ölek değil mi? Geldiğimiz gibi hemen ölek. Allah'ım bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Artık burayı geçmek istiyorum. Oğlum nasıl eğlendim ben oradan? Lan ne yapıyorsun? Lan oğlum. Allah Allah. Ya. Lan oradan zıplayacaktık değil mi? Hay o kafamın yayını. Ya bak. Üf, dedi, gördüğünüz gibi arkadaşlar mal gibi sinir ediyor. Çok sinir eden bir oyun. İşte bu. Geçtik. 7 dakika olmuş lan. Son bir maç atıp daha çıkacağım. Evet bakın görüyorsunuz. Öncekinde 59'du, bunda 13. Burada zordu. Şimdi Polar Gaze diye bir haritaya girelim. Abi sanki bu müzik çok güzel gibi ya. Geçmesem mi acaba? Aha. Lan ne oluyor? Dur bir daha. Orada bir müzik geldi arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Böyle dur oldu, ben öldüm mal gibi. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Bir ufak tefek mesajlar falan gelmişti. Onlara baktım. Rahatsız etmeyin tuşunu aldım. Ya bak burada mal gibi öldüm sürekli ya. Rahatsız etmeyin tuşunu aldım falan. Videoyu durdurup mal gibi öldüm sürekli burada. Oyun ki hiç ellemediğim için, oynayamadığım için daha doğrusu. Aha. Geliyor mu? Woo! Woo! Abi, <laughs> abi çok eğlenceli. Dur, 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 dur. Ama dur, dur, dur. Allah cezanı ya. Üf, neyse tamam. Evet. Ya abi niye burada şey yok? Şey yok ya. Müzik. Hay senin ben. <sighs> Oğlum. Oğlum bak. Aha. Oğlum.
İşte bu. Lan oğlum o ne? Aha. Tamam abi, şunlara çarpmayacağım. Hay senin ben am. Lan düşsene ay. Oğlum bak. <sighs> Ya sabır ya sabır ya. Bu oyun benimle dalga geçmiyorsa ben de bir şey demiyorum. Oğlum bak. Ya bak. 25. deneme oldu. Ve biz hala eşek gibi bak. Oğlum bak yeter ya. Oy. Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Oğlum bak. Ya bak. Ya Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Geçemiyoruz mal gibi. Oğlum. Ya abi niye oyun mal gibi durduk yere duruyor ya? Aha. Finale yaklaşıyor muyuz? Bak yeter artık, yaklaşalım bak. Sinir krizi edecek bu oyun benim. 43. deneme yazıyor birader. Hadi. Bitsin artık. <laughs> Bıktım. Allah'ım. Oğlum oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Dur, bug'a mı girdi oyun? Ya. Oh be, bug'a girdi sandım ya. Biz orada mal gibi bastım. Allah sana şükürler olsun ya. Of ya. Kaçıncı deneme? 33 mü? Lan burada 13 de burada nasıl 33? Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Gördünüz yani biraz çok, hatta biraz da değil, aşırı sinirlendiriyor bu oyun. Ama yani sarıyor mu? Sanki sarıyor gibi. Tek sıkıntı yani başladığımız yerden, yani öldüğümüzde tekrardan, biliyorsunuz az önceki tuş vardı yani öldüğümüz yerden başlatıyor. Orada müzik olmaması, yani bomboş, yani oynuyoruz yani. Tek sıkıntı o. Başka bir sıkıntısı yok oyunun. Bakın burada da karakterler varmış. Bakın böyle seçebiliyorsunuz. Tabii biz fakir <laughs> olduğumuz için hiçbir şey yok bizde.
Oo, bunu mu seçtik? Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Yo. Bunu mu seçtik ya biz? Allah, bunu seçtik de güzel gözüküyor bak ama. He. Neyse tamam. Bizim işimiz o değil. Çık. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.